Merhaba kitap severler, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, üç dört kelimeden oluşan bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Bugün sizler için harika bir video hazırladım. Kanalımda daha önce Kumarbaz adlı eserini paylaştığım Dostoyevski'den Suç ve Ceza. Bu eseri bugüne kadar okumadıysanız çok şey kaybetmiş olacaksınız. Emin olun buna. Ee, daha önceki videolarımdan bir tanesinde de bahsetmiştim. Liseli yıllarımda okuduğum bir kitap bu. Ee, oldukça da kalın bir versiyonunu, iki ciltten oluşan e, yedi yüzler sayfadan bin dört yüz sayfalık bir kitap okumuştum. Ee, şimdi birçok yayın evi birçok farklı versiyonunu açıkçası yayınlıyor. Ee, size tavsiyem minimum sekiz yüz dokuz yüz sayfadan oluşan bir versiyonunu okumanız. iki yüz elli üç yüz sayfalık versiyonları var ama bu versiyonlarda o Dostoyevski'nin en başarılı olduğu betimleme yeteneğinden mahrum kalmış olursunuz. Sadece konuyu öğrenirsiniz ve hatta içinizden şöyle de diyebilirsiniz. Bu mu çok böyle bahsedilen muhteşem Suç ve Ceza? Kitap ne kadar ince o kadar az betimleme, o kadar çok az örnekleme, sadece geriye konusu kalıyor. Onun için bu kitabın özellikle mümkün olduğu kadar daha kalın halini, daha çok sayfalı halini almanızı rica ediyorum okumaya başlamak için. Suç ve Ceza Dostoyevski'nin başyapıtı diyebiliriz. En ünlü ve en iyi eserlerinden bir tanesi. bin sekiz yüz altmış altı yılında yazmış aslında bunu. Rus Habercisi adlı bir edebiyat dergisinde parça parça yayınlanmış. Akabinde çok okunması ve tutulması sonucu kitap haline getirilmiştir. Kitabımızın baş kahramanı Raskolnikov adlı Rusya'nın Petersburg şehrinde hukuk okuyan, fakirlik içinde bir hayatı olan kişiden bahseder. Ne yazık ki üstün yetenekli olan, zekası olan, okumaya meyilli olan bu kişinin parasızlık sonucu çok ciddi ızdırapları vardır bu kitapta. Ve buna bir çözüm üretmek zorundadır artık, çünkü kirasını bile ödeyemeyecek hale gelmiştir. E, tüm hayatı artık çok zorluk içinde geçmektedir. E, bir tefeci kadına gider ve saatini satar. E, karşılığında hayatını idame edebilmek için. Gittiğinde de e, tefeci kadının çok ciddi bir parası olduğunu gözlemler. Onun zaten kötü bir insan olduğunu, herkesin kanını emdiğini düşündüğü için de defalarca bununla ilgili plan kurar. Kadını soymayı planlar ve günün birinde en sonunda buna karar verir. Eline bir balta alır. Tefeci kadının dairesine gider. Kapıyı açar açmaz da kadının kafasına vurarak kadıncağızı orada öldürür. Fakat planlamadığı bir şey vardır Raskolnikov'un. Tefeci kadının kız kardeşi de oradadır. Ve o panikle geride şahit bırakmaması gerektiğini düşünerek onu da öldürür. Her ikisinin de cesetini yok eder. E, aldığı altınları, hatta paraları e, harcayamaz, götürür. Binadan biraz uzaklaştıktan sonra taşın altına saklar. Büyük bir taşın altına saklar. E, O ilk hengame, o ilk vahşet duygusu gittikten sonra yerini e, tahammül edilemez bir vicdan acısı bırakır. Vicdan azabıyla ne yapacağını şaşırır. E, bir süreliğine normal seyreden, seyreden psikolojisi daha da kötüye gider. E, hatta hastalanır. Çok samimi arkadaşlarından bir tanesi doktor çağırır ve yardımcı olur ona. E, günler böyle ilerlerken e, bir at arabasının önündeki sarhoş bir adamı kurtarır ve onu evine kadar bırakır. Bıraktığında da orada Sonya adındaki e, adamın kızıyla tanışır. Açıkçası Sonya'ya aşık olur. E, bir süre sonra e, Sonya'nın o içindeki saf, temiz, dünyaya bakış açısı e, Raskolnikov'un vicdan azabını daha da arttırır. Ne yapacağını bilemez hale getirir. E, ve bir süre sonra zaten Sonya'ya e, yaptığı cinayeti açıklar. Sonya o kadar temiz yürekli, o kadar bu hayatın e, feleğin çemberinden geçmiştir. Tüm ızdırabını ve hayatın tüm acısını o kadar çok yaşamıştır ki burada e, kahramanımızı o kadar güzel yönlendirir ki kendisinin polise itirafta bulunmasını, hapis yatmasını ve dön- dönene kadar da onu bekleyeceğini söyler. Ve bunun üzerine de Raskolnikov e, polise gider, açıklar ve ne yazık ki e, mahkum olarak sürgüne gider. E, diyeceksiniz ki koca kitabı böyle mi açıkladın? E, bin beş yüz sayfalık kitabı. Evet, kitabın ana konusu bu. Dediğim gibi bu kitabı kitap yapan içindeki betimlemelerdir. E, kitabı ben ilk okuduğumda e, kitabın karakteriyle birlikte cinayeti işledim. Altınları, e, tüm paraları o taşın altına sakladım. O atlar şaha kalktığında o sarhoş adamı e, atlardan kurtardım ve gittim Sonya'ya aşık oldum. Yani kitap bu kadar e, detay detay, e, ince ince yazılmış, size anı yaşatıyor. Zaten böyle bu kalınlıktaki bu çok, çok sayfalı kitaplar okurken eğer bu kadar güçlü anlatım olmaz ise mümkün değil ki kitabı başından sonuna bitiresiniz, aynı heyecanı yaşayasınız, tekrar okumak için fırsat yaratasınız. E, bu kitap bunlardan bir tanesidir. Ben e, çok iddialı söylüyorum, ölmeden önce okunması gereken on kitaptan birinin Suç ve Ceza olduğunu düşünüyorum. E, size de tavsiye ediyorum. Bir an evvel eğer okumadıysanız bu kitabı okumalısınız. E, kitabın içinden her zaman olduğu gibi size birkaç söz paylaşacağım. Ve yine kitabın yazarıyla ilgili, e, hayatıyla ilgili, Dostoyevski'nin hayatıyla ilgili Kumarbaz kitabında bahsettiğim için e, şu an yukarıda çıkan Kumarbaz yazısına tıklarsanız e, o videoda e, Dostoyevski'nin hayatını e, görebilirsiniz. Şimdi sözlere geçiyorum. Önce biraz ağladılar. Ama alıştılar şimdi. Aşağılık insanoğlu her şeye alışır. Namuslu olmak sizi diğer insanlardan üstün yapmaz. Övünme hakkı vermez. Zaten herkes yaşadığı sürece namuslu olmak zorundadır. Dünya hassas kalpler için cehennemdir. Kendi planlarımızı yapıyorduk ama kaderin de planları olduğunu unutmuştuk.
Sonra öğrendim bunun asla olmayacağını, insanların değişmeyeceğini ve onların kimsenin değiştiremeyeceğini ve bunun çabalamaya değmediğini. Evet, böyledir. Nefrete sevgiden fazla güvenirim. Çünkü nefretin sahtesi olmaz. İnsanı ruhunu yücelten acı, ucuz bir mutluluktan daha değerlidir. Gördüğünüz gibi kitabın içinden alınmış birkaç cümle okudum size. Kitap çok etkileyici, harika betimlemeleri olan, sizi sayfalar boyu sürükleyecek ve o karakteri size yaşatacak harika bir eser. Bir başka eserimde görüşmek üzere, başka bir videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Esen kalın.